Siz istediniz, biz tekrar bir araya geldik. Enis'i de haftadan haftaya sakladığımız e, kilerden olsa iyi, tabuttan <laughs> çıkartır.
Kilerden çıkartma. <laughs>
En son aa, hakikaten iyi, iyi uyumuşsundur şimdiye kadar.
Ay, iyi oldu. Bir haftadır yatıyordum vallahi. <laughs> İyi uyudum.
E, Nerenin Pikseli'nin X'inci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Nerenin Pikseli hocam? Sana soruyorum çünkü bu Silent Hill <laughs> bence.
Ya, ya, ya Silent Hill iki ya da Last of Us.
Çok fotorealistik ama ya.
La, Last of Us.
Sen ne dersin?
Bu kadar fotorealistik oyun mu var ya?
Bak şu e, şuradaki detaylar falan bir Silent Hill dönemine ait değil sanki ya.
Burada bir şey. Yani evet katılıyorum. Böyle bir Silent Hill iki şey değil ama Silent Hill ikinin açıldığı umumi tuvalet direkt burası hocam.
Evet, çok benziyor, evet doğru.
Öyle çok yani benziyor.
Bir ayna koy şuraya, tamam yani.
Last of Us
Bir de ayna da yok ha oyunda. Şeyde.
Ayna da yok doğru. Şu, şunu yapamıyor James Sunderland.
Şeyin üzerinde. Evet. <laughs> Tribe giremiyor orada.
<laughs> Tribe giremiyor burada falan.
Ee, yani çok fotorealistik oyun deyince Last of Us
Ne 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 ne
Doğru.
Part iki falan aklıma geliyor benim aşırı fotorealistik oyunda.
Aynen.
Deneyebiliriz isterseniz.
Last of Us. Bu da e, bugünün e, şey bulmacası zaten ya, en son
Evet.
Part iki.
gelen bulmaca. Pık. Nope. Aa bak görseller.
Pardon.
Bak bak bu sefer geri gitti.
What?
Çok kötü görseller burada.
Abi bak bak şimdi doksan sekize geri gittik bence burada yani.
Ne ya?
Burada
Not
Sinan dur.
Silent Hill The Room olmasın.
Hayır olamaz.
Bir şey söyleyeyim.
O rumor değil abi.
<laughs> Ne? <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hey hey!
Bir dakika, ben hiç böyle bir oyun görmedim. Normalde too old for Metacritic yazardı.
Not applicable.
Bu bir demo falan, P T falan mı bu?
Bu bu bir hmm.
Çok mantıklı. P T ise
Ama P T'de de öyle bir tuvalet yoktu.
Veya mo- mobil oyun mu acaba?
P T'de böyle bir şey yok. Yo, Metacritic notu olan mobil oyun değil mi
Ne zaman oyun? P C oyunları
Mobil oyunlarının yok galiba ya.
oluyor?
çöpe girdi de mobile mi geçtik şimdi?
Abi not, not applicable.
Nereden bilelim biz mobil oyunu?
P T yazsana hakikaten ya. P
Yazamıyorum.
P T var mı?
ama nokta. P nokta T nokta.
Ha. P nokta.
Ya da Silent Hills yaz abi. Belki oradan P T çıkabilir. A playable teaser ya normalde.
Hmm.
Hills.
Hills. Vay vay vay.
Vallahi çıktı.
Çıktı ha.
Enteresan. Crysis?
Ha. Yok.
Platform P C de Arma mı bu ya acaba?
Niye?
Arma iki not S
Aa, Tarkov, Tarkov'dur bu ya.
Ha, Tarkov.
Escape, o yüzden non şey Escape from
Doğru. From Tarkov.
Tarkov.
Tarkov. Bir türlü giremedim.
Evet.
Herkes oyun mükemmel bir ömür törpüsü dediği için giremiyorum şu oyuna.
Vay be. Peki niye applicable değil Escape from Tarkov?
Aynen. Çünkü ne Steam'de var ne bir şey var.
Erken erişim oyunu olduğu için mi acaba?
Puan veren yok oyuna.
Steam'de var ya oyun. Escape from Tarkov.
Steam'de yok.
Nasıl ya?
Client indiriyorsun. Valla Steam'de yok.
Öyle mi?
Client indiriyorsun. Puan veren de yok. Hiçbir yerde bir puan verildiğini görmedim buna.
Aa.
Böyle kendini dışlamış yani şeyden.
Aynen aynen.
Dijital satışlardan falan.
Aa, bao. Baya. doksandan başlayalım hocam.
<laughs>
Bak insan geldi.
Ulan bir an var ya korktum ha.
Şey, Papers, Please bu bence.
Ne? Papers, Please.
Papers, Please. Doğrudu, ben çok oynadığım bir oyun değil.
Evet.
Vay arkadaş ya.
Helal olsun.
Abi indicilik bu bunu gerektiriyor.
İndicilik kazanacak ya resmen. Al.
Great.
<laughs> Bura.
Papers, Please iki.
<laughs>
Ne ne ne?
<laughs> Great. Evet.
Tek tek tekken iki abi. <laughs>
Hmm.
Abi bu şey olabilir yine bir golf oyunu.
Arka plandan ağaçların orada olmasını bekliyorum ama çok ağaçlı ya.
Ağaçtan ve yeşillikten. Yani bir şey yapıyorsun ve great diye ekranda zart diye oyunu durduracak şekilde yazı çıkıyor.
Diye çıkıyor, evet. Çok ciddi bir oyun değil.
Aksiyon olamaz.
Bence de olamaz.
Abi great kelimesinin böyle geldiği tek şey, eğer Tekken serisinde son anda yenersen rakibini great diyor. Bunu çıkartıyor.
Ya bu çıkıyor mu? De, ne diyelim?
Ama kaçıncı Tekken? Bir dakika, Tekken olmayabilir.
Eski Tekken.
O zaman iki.
Tekken iki.
Hayır üç.
Bir şey dene abi.
<laughs>
Vallahi yaklaştı.
Pokemon'muş be.
Pokemon'muş evet.
Peki ama.
Ama Metascore altmış dokuz olan bir Pokemon.
Poke.
Hangi rezil
Aa dur dur
Aynen ha.
Pokemon bu?
deneyeceğim. Kızım çok oynuyor Pokemon ama son iki üç Pokemon'u oynadı.
Go mudur acaba?
Aa,
Go
Pokemon
Go.
mu?
şeyleri sayayım. Bu çok kötü.
Abi bunu bilemeyebiliriz yani bu kadar şeyin. Go'dan gideceğim bileceğim tabii.
Neydi be?
Abi bak
Helal olsun be.
Bravo.
şey de çözdük arkada. En bariz olanı soruyor
<laughs>
<laughs> Niye
genellikle. <laughs>
Evet.
geçenki videoda Paper Mario'da iğrenç bir two thousand Year Door falan sormuştu.
Metroid Prime.
Aa evet ya.
Metroid Prime.
Abi ne yapıyoruz biz ya?
Metroid Prime.
Neden Nintendo çıkamadı?
Nintendo gittim ya.
Abi tebrik ediyorum seni
Tebrik ederim.
<laughs>
ya.
Tıkır tıkır hocam bak. <laughs>
Metroid Prime iki.
Ee, Homeworld iki.
Al. Ho Homeworld iki hocam bu.
O şimdi de P C Hardcore, bravo.
Home
Nasıl Homeworld?
Yanlış mı yazdık Homeworld'u?
Ayır.
Home.
Ayır. Aa.
Aa.
The Homeworld.
Abi sarılar Homeworld sarısı.
The Homeworld.
The değil, The yok. The yok hocam.
Abi hocam nasıl çıkmaz o zaman ya?
Evet, Homeworld Homeworld'tur.
Homeworld ya. Çık yaz.
Ki çıkar zaten The olsa da çıkar,
Aa.
Yok ben yazamadım pardon.
çıkar normalde. The olsa da Homeworld yazınca çıkması lazım zaten.
Olacak şey değil ya. Nasıl çıkmaz Homeworld ya? Homeworld abi bari.
Aa dur dur bu Homeworld değil ya.
Değil o belli. <laughs>
Ee, çok sevdiğim bir oyun e, var benim. Ee, şey.
Faster Than Light falan mı?
Evet, Faster Than Light. Bravo.
Wow. F T L.
Aklıma o gelmişti benim de.
F T L tamam.
Oha lan, tebrik ederim lan.
Yay! Çak.
Vallahi tebrik ederim ya.
Ne demek ne demek. Bizim de bir katkımız olsun.
Oha.
Homeworld sarısından patlıyorduk az daha.
Oha.
Bu çözünürlük üç Desperados.
Wow. Saç.
<laughs> Çok çözünürlük ama.
Saç. Desperados'un trailerı gibi değil mi?
Bu Rage olma ihtimali yok değil mi bunun?
Ama açı Desperados.
İlk Rage.
Recreation de olabilir ama sanki orada at arabası var gibi geliyor bana.
Aha.
Deve mi o? At mı?
Deve.
Deve ise Desperados olamaz.
Aha deve ya. Olamaz tabii.
Rage de olamaz.
Ne olabilir başka? Rage de olamaz.
Rage de olamaz o zaman.
Dune?
Bir Age of tarzı bir şey olabilir mi? Dune'da deve var mı ya?
Bir şey, bir şey Dune'u. Daha yok doğru. <laughs>
O deve olduğunu varsayarak söylüyorum. Belki Star Wars evreninden çıkan bir...
A T, A T, A T o kadar küçük olmaz.
<laughs> Evet. <laughs> Yani Star Wars olabilir yani.
<laughs> It is.
Şu an, şu an yani çölle Star Wars arasında gidip geliyoruz.
Ee, şey olabilir mi? Ee, şu kocaman hayvana bindiğin, tırmandığın, Ico'nun yapımcılarının.
Shadow of the Colossus mu diyorsun?
Evet.
Yok
Yok.
Yok yok Shadow of the Colossus değil de
yok, hiç öyle bir şey yok.
Ico.
Guardian.
Var.
Last Guardian.
Last Guardian.
Last Guardian.
Orada hiç böyle bir şey yok abi.
Onu sen biliyorsun ya Last Guardian'ı.
Last Guardian deve yok zaten. Deve bir şey, öyle bir şey yok Last Guardian.
Deve mi o işte o <laughs> taş da olabilirdi.
Deve değilse bence Desperados üç deneyebiliriz ya.
Yok abi deve.
En azından bir sonraki görseli görürüz.
Desperados.
Düt dürü. Aa, Age of
Age of lan bu.
Commandos mu Age of mu?
Age of. Commandos bu kadar
Ha.
Yok.
dümdüz değil abi. Age of bir şey bu.
Evet.
Age of bir şeydir tabii de.
Age of Empire.
Empire iki.
Bir, bir.
bir mi?
Bir bence.
Ben
Bence iki abi.
Ver.
bilmiyorum.
A Aa!
Diablo. Yuh be.
Bu şey ya.
İntihar.
Yuh. Kapat abi kapat. Disket kutusunu
Diablo bir mi bu?
kapat komple.
iki mi?
Diablo bir abi bu. Çölde iki iki. Traveler'la gidiyorlar çölde.
Bence de iki. bir değil.
Senin Sinan Akkol'un düştü az önce hocam.
Aa!
Kusura bakma yani.
Ne gördü?
Çöl gör, çöl gördüm ve Diablo'yu bilemedim ya.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs>
Aa, Sinan Ko.
<laughs>
Bir dakika.
İzometrik bu. Sanitaryum.
Yok.
Nope.
Bu, bu, yok.
Siberia.
Ee, bu, bu.
Transistör.
Abi BioShock'a benzeyen ama BioShock olmayan böyle iki üç senelik bir oyun vardı.
First person değil, izometrik.
Uzay izometrik değil bu. First person.
İzometrik ya.
Hayır, bu burada izometrik görüyoruz da normalde first person. Böyle bakıyor olabilir yani.
Bu nasıl denial ya?
Aşağıya.
<laughs> Bence de ben,
Resmen izometrik abi.
Söyle.
sen bence de izometrik bu ya.
<laughs> Transistör olabilir mi?
Olabilir.
<laughs> Bir anda ani bir geri dönüş.
<laughs> Çok çok ikna, ikna oldu.
<laughs>
Aa, çok hızlı ikna olurum.
Yuh! Oha diyorum.
Demek tebrik ederim.
Vallahi oha diyorum.
Est abi estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah abi.
Karşılıklı.
<laughs> Yok böyle bakıyormuş da P
<laughs> Dur lan. Şöyle. <laughs> Erken bayramlaşıyor bunlar.
<laughs>
Ha. Oha.
Yok, gelecek gel gelmez olaydın.
Uzayda F S M köprüsü mü bu? <laughs>
Uza Uz uzaya F S M yaptık.
<laughs> Ha, üçüncüsü bu. Yavuz Sultan Selim Köprüsü.
Ah, Halo mu?
İşte bu
Halo'da ama şey var. Hmm.
uzay gördük. Bu halaya benziyor aslında şurada.
Dünyada Halo gördüğümüz hangi Halo'ydu?
İki değil. İki la.
üç mü?
İki, iki.
Çölden çıkan Halo. Ama dünyanın etrafında yerleşmiyor değil mi böyle o Halo?
İki değil miydi o ya? Hayır canım. Halo kendi hiçbir şeyin etrafına yerleşmiyor. O bir çemberin kendisi o.
Ha da gezegen gibi duruyor. Ama çemberin bir tarafından bakınca diğer tarafını görüyorsun.
Bu Halo Halo olduğundan da emin değiliz. Ben şu anda köprü ay- ayağı da görüyor olabiliriz.
Evet, köprü ayağına benziyor sanki ya, değil mi?
Ne?
Peki üstadlar, köprünün e, iplerini niye
Aha. Hı.
El ele tutuşuyoruz
niye
<laughs> Arkadan <laughs> ne oluyor?
biz. Arkada el ele tutuştuk biz.
Arkadan bir doğu yeni bilgi.
<laughs> Romantik oynuyoruz oyunu.
<laughs>
yıldızlar niye köprünün iplerinin önünde?
<laughs> Ha, demek ki o bir gölge. Bir şeyin gölgesi mi düşüyor acaba?
E, o olabilir.
Yıldızın üzerine mi düşüyor? Anlamadım ki.
Yo. Biz bir şeyin içinden uzaya bakıyor olabiliriz.
Şu bir bina olabilir mi abi?
Camlı.
Komple uzun bir yapı gibi düşünün. Sokak lambaları, uzun bir yapı.
Ola, o sokak lambaları.
Uzun bir yapı. Böyle bir kule. Dark Tower.
Dark Tower.
Siberia. Ha, Cyberpunk.
What?
Dene istiyorsan abi.
Yok çok çok mu şey? Bir, bir sonraki resme geçmek
Ben bilmiyorum ki. Bir sonraki
Halo
istiyorum.
resme geçmek lazım.
iki ya.
Bir şey deneyeceksin. Onu deneyebilirsin.
Evet. <laughs> Abi ne alakası var ya?
Çok alakasız ikinci bir görsel geldi şu an.
Hop.
Çok detaylı bir çöp.
<laughs>
Ama bu kadar detaylı bir şey var.
Adventure oyunu falan mı acaba bu?
Güzel. Çok detaylı yapılmış bir oyun ama kötü bir oyunu çok detaylı bir çöp diyebiliriz yani.
Adventure gibi.
<laughs>
Köprü.
Harika bir çöp.
Harika bir çöp.
<laughs>
Köprü. Köprülük.
Köprülü Paşa.
Ya.
Ama bak bak mimari bir şeyin çöpe atıldığını görüyoruz. Mimar, içinde mimar olan bir oyun var mı?
Ama ben hiçbir oyunda bu kadar...
Var. Heavy Rain. Baş karakteri, baş karakteri mimar da Heavy Rain'in.
Aa, Heavy Rain olabilir mi?
Abi bunu bilirsen sana İskender
Buradan bilirsen.
San, sar, sanmıyorum
ısmarlıyorum.
Ben hiçbir şey ısmarlamam ama alkışlarım.
canım. Maalesef olmadı.
Hala birbirinden anlamsız göster. Ne bu? Manhunt mı?
Araba uçuyor tepesinden galiba.
Ha bir dakika, orijinal film P S beş, P S dört diyor. Bu e, exclusive PlayStation oyunu.
Exclusive Infamous
Ee, bir Infamous olmayabilir, bir saniye.
P S beşe çıkmadı Infamous.
P S beşe çıkmadı.
Ama yani oynanabiliyor P S beşte ama.
Oynanıyor doğru.
Spider-Man Miles Morales.
Spider-Man olabilir biliyor musun?
Çünkü onlar ipse yıldızı görürüz arkasından.
Ya Örümcek Ağ zaten şu, baksana şimdi gördüm sen
Evet.
Miles Morales.
söyleyince. Bu Miles Morales ya da evet, bravo.
Yeah!
Vallahi tebrikler. Gerçekten tebrikler.
Tıt tıt tırıt.
Çok tebrik edecek bir şey yok abi, bunu biz de bilirdik. Hoş benim bildiğim gibi değil yani bu.
<laughs> Onun gibi değil.
Transistör gibi değil abi. Ha.
Transistör başkaydı.
<laughs> O bambaşkaydı abi. Transistör iki. <laughs> Ama <laughs> bu espriyi hep yapacağım.
Ay.
Bu da direkt pre-rendered bir bence.
Çok tanı çok tanıdık geliyor bu.
Sana söyleyeyim bu.
Yes.
Pre-rendered bir arka plan bu.
Evet.
Ne bu ya?
Bu bir şey baba. Araba park etme diye.
Ha,
<laughs>
<laughs>
çimler çok büyük geldi gözüme de değil demek ki. Küçük bir şeye bakıyor. Zor kaldırım var yerde.
Evet. O bir, ya bina değil, kaldırımın kenarın şeysi. Biraz yetkililerimsi bir ortam.
Bence Final Fantasy altı falan olabilir bu. altı yedi.
Oo çok güzel attı. yedi.
O hiç o taraftan düşünmemiştim.
altı yedi falan olabilir yani.
Vallahi bildin.
Evet.
Shiva bu.
Şimdi
Final Fantasy'nin
altıya doğru gidiyorum. Geri gidiyorum.
altı
altı
Fantasy altı
V
bilemezsek ne gülerim ama ha. Bu kadar tahmin hakkımızda.
beş dört patlıyoruz.
Bence altı çıkmayacak.
beş, yedi, sekiz ya.
sekiz
sekiz. <laughs>
Final Fantasy. O abi o Duba'dan nasıl Final Fantasy'yi bildi?
çıktı çıktı altta.
Duba'dan değil, çimenden çıkardın ha.
Sormak istiyorum sana.
Final Fantasy için ben helal olsun.
<laughs>
Tebrik ediyorum.
<laughs> Vallahi ya.
Sana ben tebrik ediyorum abi.
Pre-render çimeni nerede görsen tanırım. O kadar baktım ki Resident Evil'dakilere.
<laughs>
<laughs> Tamam mı böyle?
E, Predator çim uzmanı şu anda yani.
Böyle oluyor yani. P T S D oldu bende artık.
<laughs>
Saga, Street Fighter iki Sagat.
Abi bu Street Fighter iki. Street, Street Fighter
Sagat. Sagat Stage.
Helal olsun be.
iki.
The World
Faruk Bey.
The World Warrior.
Warrior.
Faruk Bey açtı.
La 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 la.
Vallahi açtı.
<laughs>
Ultisini açtı.
Evet, geçen bölümün e, acısını çıkartan bir Faruk izliyoruz.
Sagat Stage. <laughs>
<laughs>
Liberty City.
Bunu bilmemiz lazım.
Red Dead Redemption bir.
Red Dead Redemption bir.
Aa evet. Redemption bir lan.
bir.
Evet, streak yakaladık.
Hayda!
Hayda!
Gun. Red Dead Revolver. <laughs> Metacritic seksen bir zaten. Red Dead Revolver olabilir biliyor musun?
Revolver. Olabilir, olabilir. Revolver olabilir.
Oha.
Oha!
Hunt mı bu?
Hunt bu.
Dur ya, gaza geldik hemen. Bir iki saniye düşünelim mi?
O F P S'ymiş ya.
Ama orijinal platform P C diyor. Hunt sadece P C'de var.
Doğru.
Yes sir.
Hunt Showdown.
Evet.
Tebrikler. Bravo.
Kimse birbirini tebrik
We are
Bir iki daha çok hızlı
edemedi.
on a roll here.
gittik. Çok hızlı gittik. Evil The Evil Within bir.
Outlast
Böyle kırmızı varil hatırlamıyorum Evil Within'de ama.
şöyle bir sahne var mıydı yıl içinde? Olabilir abi ya. Ama bir şey de düşüneyim. Amnesia'nın bir oyunu vardı sanki. Pig'li. İkinci oyunu.
Amnesia Pig. <laughs> Neydi lan o?
<laughs> Amnesia Machine for Pigs.
A Machine for Pigs.
O
Evet.
Değil.
olabilir mi diye düşündüm ben
Olabilir.
Bu kadar güzel değildi sanki o ama den ikinci de onu deneyelim istersen.
de. Güzel mi bu? Ben anlamıyorum hakikaten çünkü ya görsel çok çöp geldi bana.
Bence güzel ya, ben oynarım bu oyunu.
<laughs> Bakalım oynamış mısın ya
Oynamış da olabilirim.
Bu şey bence Medium abi. The Medium.
yetmiş bir.
The Medium.
Medium'da böyle yerler var mıydı ya?
The
Ben bitirmedim.
Bir tane bir tane mezbaha bölümü vardı.
Medium'da e
Çok benzettim ikisini.
Day, Dead by Daylight olmasın?
Medium yetmiş birden aşağı bu arada.
O da olabilir. O da olabilir.
Dead by Daylight daha mantıklı geldi bana.
Olabilir.
Biz hep çünkü kendi sevdiğimiz tarzı düşünüyoruz ama.
Çok kötü grafikleri ama buralar.
Ha.
Yes.
Oha, kim dedi Dead by Daylight diye?
Bravo abi.
Bincidim.
Sen abi, tebrik ediyorum abi.
Dıt dı dı, devam.
Tomb Raider. Ee, Uncharted bir.
Dark Souls.
Uncharted bir bu. Çok iddialı söyledim ama Uncharted bir olması lazım. Drake's Fortune. Çok benziyor abi. O olsun lütfen.
Oha! Oha! Yuh!
Of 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 of.
Hell yeah!
<laughs> Yuh!
<laughs>
BioShock
<laughs> Bir.
Infinite. Rapture.
Infinite.
Infinite'de suda boğulma şeyi var ama.
Bence bir. Aynen.
Suda boğulma çok şeyde var ama hadi bakalım, olmadı.
Bir de olabilir ama abi. Bu BioShock mu? Şey mi bu? E, Call of Duty mi?
Bu Call of Duty de değil.
Black Ops olabilir bu abi. İlk Black Ops.
Öyle mi diyorsun?
Orada böyle çünkü imgelemler geliyordu gözünün önüne.
Aynen. Aynen.
Onu çok anımsattı bana.
Hmm.
Emin olmamakla beraber.
Ya çek şu yazıyı.
Black Ops iki mi acaba ya?
Bu şey değil mi ya?
Far Cry üç mü bu ya?
Dying Light veya Dead Island tarzı bir şey.
Aa, Dying Light.
Dying Light mı?
Dying Light'ın Reis'e benziyor herif.
Aynen.
Light bir mi iki mi?
Orada su var mıydı ya?
Biridir o zaman. Ha? Su vardı abi de. Ben bir
iki değil abi, iki değil. Zaten orijinal platformlar P C, P S üç, Xbox altmış üçtü.
Hah, dikkat etmedim o. Far Cry bu ya.
Far Cry abi bu. Far Cry üç ya.
nasıl fark?
üç üç. Adaya düştüğümüz
Fark iyi.
Evet evet.
enayiler bunlar. Tamam ya, evet.
Aa, nasıl ben bilemedik.
Giriş sekans sinematiği böyleydi hatta onların.
Doğru.
En başta Far Cry üç dedim ama sonradan Dying Light deyince çok daha mantıklı geldi bana.
Hı.
Evet.
Bence hatalı soru abi.
Zorlu sorularımızdan birisi.
<laughs>
Sherlock Holmes. Salladım şu an. Hemen istersen yapma, bilmiyorum.
Yeni oyun da güzel ya. Çıktı Sherlock Holmes'un.
Çıktı mı?
Evet.
Çıktı çıktı.
Güzel miymiş? Yorumları güzel mi? Onu bir oynayayım ben ya.
Evet.
Bu arada War Tales oynadım. Tavsiye ederim. Buradan da bir tavsiye olsun.
Aynen.
War Tales'da bir
Acayip o,
Voltage.
gözüm var.
e- eğlenceli abi. Çok tavsiye ederim.
Testament of mu?
Ben hiç zannetmiyorum bir şey ama
Sherlock Holmes olacağını ben de zannetmiyorum ama.
Testament of Sherlock. Ben de zannetmiyorsun. O zaman seçmeyin.
bu bir şey <laughs>
O zaman niye istiyorsunuz o zaman?
Resmi geçmek istiyorum. The Devil's Daughter.
<laughs> Bakalım.
Hadi bakalım.
Aa, bu şey Dishonored.
Evet.
Şeyle konuştuğun yer değil mi burası?
doksan bir.
Aynen.
Bravo.
Dishonored bu.
Yes.
You nailed it.
Her zaman I nailed it.
Çiviledin dostum.
Çivilerim.
Aa, bunu bilelim. Bu ya e, Armored Core.
Core. Ya Metal Gear Solid bilmem kaç.
Gel gel. Armored Core benim işim dedi Kerem oradan.
Bence Armored Core değil galiba.
<laughs> Bence de değil. Ama Kerem Bey baksın bir uzmanımız.
Onda da çok açık
Armored Core uzmanımız bir baksın.
Yok abi.
onda çok açık mekanlar falan var çünkü Armored Core değil mi?
Yani Metal Gear'ın ucunun e, mikronu olsa sen söylersin zaten bunu.
Yok, Armored Core değil. Söylerdim abi ama Metal Gear şu an için olmayabilir mi?
Şu bir düşman mı? Kırmızı kırmızı. Killzone olabilir mi?
Killzone olabilir mi?
Killzone olabilir mi? Killzone çok mantıklı abi.
Evet. Killzone iki.
Şey iki ama olursa. Belki
Killzone iki
Güzel güzellerden biri.
de üç. Bilmiyorum.
Hmm, bu bir Japon oyunu galiba ya.
Bu şey abi, böyle robotlar çıkıyordu ya, kendi suratını falan parçalıyordu. Neydi o oyun?
Ay o ne be?
Robot e, böyle evlerden ırak tü tü tü.
Ay evden olarak o ne be öyle? <laughs>
Bu Vanquish mı acaba?
Ya yok, binary bir şey.
Domain.
Binary Domain.
Evet.
Binary Domain mi? Ana! Değil ya bu.
Değil.
Abi Resident Evil.
Haze. Değil. Haze değil.
Haze.
O sadece P S üç exclusive'di. Dur.
Bir saniye sakin olun.
Hey.
Rising Revengeance değil değil mi bu?
Ben ona benzetiyorum.
Bir Metal Gear
Metal Gear Rising.
Ama orada Raiden böyle bir şey takmıyordu ki.
bilemezsin.
Yeah.
Takıyor muydu?
Biz takmıyoruz bence. Düşmanlardan biri o.
Aa evet, düşman takıyordur abi. Bu Rising Revengeance'a benziyor ya.
Bir M G S'yi bilemedik.
Bak kanon değil hikaye hocam.
Bilemedik.
<laughs> Yazıklar olsun be.
<laughs>
Yazıklar olsun.
<laughs>
Öyle.
Puh. Faruk Kohen.
Revenges. Neyse bildik ya, boş ver abi.
Bildik evet.
Bilemeseydik daha çok koyardı.
Abi gezegene yaklaşan bir şey görmeyek biraz da ya.
Çok
Everspace diye atacağım.
<laughs>
Everspace değildir be.
No Man's Sky.
Yok, o da değildir.
Everspace çok arcade bir oyun değil mi ya? Böyle hani uzay gemisi çıt çıt.
Evet evet. Çiv çiv çiv.
Bu sanki biraz daha şey gibi böyle bir e, simülasyon gibi.
Simülasyon gibi.
Neye istinaden söylüyorsan bunu da dene abi ya.
Giriş, giriş animasyonu olabilir.
Açılsın bir görselde.
Bir deneyim ya Everspace. İki yeni çıktı. Bir diyelim.
İki yeni çıktı.
Aa, bu tam çok Zelda'lık bir
Bir anda
Değil mi?
bir anda yere indik.
görsel. seksen beşlik bir Zelda yok ama dünya üzerinde.
Var var ya. Wind Waker'lar falan. Ama tabii o çıktı, o değildir de. Onların ortalaması doksan değil diye biliyorum.
Do Wind Waker'ın ilk versiyonu şey doksanlar falan.
Wind Waker çıkmıştı başka bir görselde.
Çıktı başka bir şey daha. Evet.
Daha seninle beraber yaptığımız en son şeyde çıktı hatta. Ya da bir iki öncesinde.
Bence bir görsel daha görelim ya. Çünkü alakasız iki görsel oldu çünkü birbiriyle.
Ee,
Hepsine de çıkmış.
Her şey.
Her şeye çıkmış.
P C, Switch, P S dört, Xbox One.
Mesela şu P S, P S dedi ne? PlayStation ne o?
Anlamadım.
P S.
P S nedir abi? Pocket.
Abi Outer Worlds mu Outer Wilds mı?
Pocket.
Ne?
Aa, Outer Wilds, evet.
Aa, uzay da var, böyle şeyler de var.
Çok mantıklı.
Evet evet evet. Kesin. Hayır.
Tüh, rezil herif.
Aa, no, e, No Man's Sky'a doğru gidiyor bu.
<laughs> Şey,
Niyeyse. Ama böyle bir karakter şeyi yok. Böyle bir çevre tasarımı
Xenoblade aklıma geldi ama Xenoblade Switch oyunu.
Xenoblade Multiplatform çıkmıyor değil mi?
Çıkmadı evet.
Çok Xenoblade uyandırdı bende de.
Xenoblade Chronicles.
Blade Chronicles.
Bence seçme boşuna abi ama istersen dene yani.
Aa evet, bence seçme. Komple Nintendo exclusive çünkü.
Evet. Ee, online bir oyun olabilir mi onu düşünüyorum.
Pıt.
Bizim bilmediğimiz free to play bir oyun belli ki.
Evet evet.
iki bin on dokuz.
Biz bunu bilmiyoruz. iki bin on dokuz.
Astroneer olabilir mi?
Dene.
Kesin gene herkesin bildiği bizim böyle
<laughs> Kıvrandığımız.
Switch'e falan çıkmadı.
hiç bilemediğimiz çok aşırı popüler bir oyuna bakıyoruz şu anda biz ve millet deli oluyor şu an.
Abi Rain'li bir oyun vardı, o mu acaba? Risk of Rain iki.
Vay be, helal olsun sana.
Yuh be kardeşim.
Hiç aklıma bile ben
Uzayda geçtiğini bilmiyorum.
Bu nasıl bir oyun?
Ben de
hiçbir
<laughs>
bilmiyorum.
fikrim yok bu oyunla alakalı.
Oha.
Nasıl bir oyun olduğu hakkında hiçbir bilgim yok.
Nereden çağrışım yaptı onu bile anlamadım sana.
Şu görseldeki hantallık böyle görsel yapı çağrıştırdı ya.
Vallahi helal olsun. Bu oyunu yapanlar şu anda önünde diz çöküp tövbe ediyorlar.
<laughs> Esta, estağfurullah.
<laughs>
Aha, Sim Golf.
Gene Sinan abi ve beş kişinin bildiği bir oyun galiba.
<laughs> beş kişi ve Sinan Akkol.
Hmm, hmm, hmm. Sid Meier's'ın golf oyunu mu var?
Ya var var var.
Yoksa golf değil mi bu? Onun golf değildir be abi. Bu golf sahası değil ki burası. Normal bahçe. Direkt SimCity falan veya Sims gibi bir şey olabilir mi?
Olabilir. Sim Bahçe.
<laughs> Sims SimCity için çok detaylı sanki.
Simbaç.
Sims olabilir mi?
İşte Sims olabilir mi? Onu diyorum ben de.
Ben de onu diyorum.
Tamam o zaman The Sims bir olursa olur ama.
Soruyorum. Sims misin?
Hiç alakası yok.
Aa, Roller Coaster Tycoon ya. Ne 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 ne.
Ha.
Abi adam makine koduyla yazmış bu oyunu, biliyor musun? Her şeyini, grafikleri dahil makine koduyla yazmış.
Bak, <laughs> you probably got this game in a cereal box demiş. <laughs> Kahvaltılık gevreğin içinden çıkmıştır bu oyun size diye.
Aynen.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Halbuki biz Türkiye'de yaşıyoruz.
<laughs> Aynen.
Haberi yok.
Höst. Güzel de.
Ee, bu Death Stranding.
Why not?
Size de verdim onu söyleyince öyle bir vibe.
Vardı.
Verdi. Oha, vibe'ını yerim
Vay
Tamam tamam teşekkür ederim.
ya.
arkadaş ya, vay birader ya.
Yes, yes.
Sen de vurdun mu vuruyorsun ha.
Teşekkür ederim. E bizde de var bir şeyler yani.
Patlıcanı. <laughs> Patlıcan.
<laughs>
Kıyıya vurmuş patlıcan.
Kıyıya vuran balık. <laughs>
Patlıcan niye kıyıya vuruyor kardeşim ya?
Kıyıya vuran balık. Balık nerede vardır? Bunu önce bir düşünelim. Hangi oyunlarda balık kuma gömülür?
Balık. Ee, de, balık değil bu hocam.
Balık ba-
Deniz patlıcanı.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Death Stranding demeseydik buna Death Stranding
<laughs>
bu
derdim ben.
Aynen.
aynen ben, bu bu daha çok Death Stranding hatta yani.
Ölmüş balık falan. E, bence de. <laughs>
Bu ne ola ki? Bir şey yapıyorum. Ge- geçiyorum.
Neyle geçeceksin o da bir.
Neyle geçeceğim mesela?
İşte ben onu otur düşün şimdi.
Bari bir balıkçı balık oyunu yok mu böyle bilmem ne fishing falan.
Fish.
Deniz kenarında geçen bir oyun da olabilir bu.
Legendary Fishing. Ha. Evet tamam.
Madem salladım diyorsun.
Bunu mu atayım, bunu mu atayım? Legendary Fishing at.
Fish On diye bir oyun varmış. Ben hiç fishing'le alakalı bir oyun olduğunu zannetmiyorum da.
Bir ara içinde böyle dijital bir olta olan bundle'la çıktı o oyun. Balık tutma oyunu.
Böyle bir şey, bu side scroll bir oyun galiba değil mi? Bak platform var gibi sanki şurada. Hani atlıyorsun böyle gidiyorsun gibi.
yüzde seksen yedi not ortalaması çok iyi.
Oraya olabilir mi diyeceğim ama orada böyle bir şey var mıydı ya?
Far Shore, Far Lone Sails diye bir oyun var. Olur.
Olabilir, deneriz onu da. Far Lone Sails de deneriz. Ama
Jet değil, değil, değil.
Jet the Far Shore.
Farlon çıkmıyor. Farlon ayrı yazılıyor diye biliyorum.
Far. Onu Far, Far iki oyun çıkmıştı değil mi? İki oyunluk seri.
İkincisi olabilir.
A- ama Far diye bir şey çıkmıyor.
Far diye bir oyun yok. Ama almamışlar oyunu.
Far Long dediğin bitişik mi yazılıyor?
Yok ayrı ayrı.
Yok, Far.
Farlon.
Ha, iki nokta üstü diyor bak. Lone Sails.
Ha evet. Ulan sen de guess the game.
Changing Tides mı?
Changing Tides aynen. Balık balık.
iki nokta.
Aa, Kingdom, Kingdom, Kingdom
Final Fantasy mi bu da? Kingdom Hearts mı?
Kingdom Hearts.
Hmm.
Hearts. O da kesin okyanusa bakarak bir kamerayla falan başlar. Ama hangisi?
bir ya da iki.
P S iki.
bir ya da ikidir o zaman.
Ya bir ya ikidir o.
Bence bir daha ikiymiş.
Oley!
He.
Oley! Son soru.
P S iki.
Congratulations.
Vay, o kadar hızlı gittik ki yirmi soru şey yaptık. Redgrave
Raccoon City mi bu ya?
Yok. Bilmiyorum.
Resident Evil değil değil mi?
Gescam Archimedes Boulevard. Redgrave.
Bu ne çok tanıdık geliyor bana ya. Şurada şeyler var.
Bana çok tanıdık geliyor abi.
Patlayacak şeyler var baksana. Hani uzaylı kapsülü gibi böyle pıtı pıtı diye patlar sanki onlar.
Evet.
Şunlar değil mi?
Evet. Ne bu ya?
Alienation.
Öyle bir şey mi acaba?
Ama o izometrik full.
İzometrik abi o. E, Call of Duty'nin böyle uzaylı horduna karşı savaştığı bir versiyonu vardı. O kadar o full oyun gibi değil.
Ama full oyun gibi değil ki o.
Böyle böyle ortada patlamaya hazır clusterların olduğu işte Alienation.
Şehirde geçen uzaylı oyun ne var ya? Gears of War'da var aslında öyle şeyler. Gears of War'un böyle e, patlangıç şeyleri var.
Var, doğru. Olabilir biliyor musun?
Ama yani genel tasarımdan bir şey.
Gears of War'sa ikidir bu arada.
E, iki olmayabilir diyecektim ben de ama.
İki midir? Wow. Olay değişti.
Aa bu şey değil mi ya? Evil Within. Evil Within sanki son bölümlere doğru böyle bir kulenin olduğu bir yere gidiyordun ama tabii
Hmm.
Evil Within çıksın istediğim için Evil Within diyorum.
geri kalan dizayndan bir şey hatırlamadım.
Abi bu.
Devil May Cry beş mi bu?
<laughs> Haklarımızı yiyorsun ben.
Devil May Cry beş <laughs> her şeyde bir şey söylüyorum değil mi? E, Devil May Cry beş olabilir bu arada.
Devil May Cry beş olabilir.
Devil May.
Çünkü PlayStation beşe de sonradan geldi.
Aynen.
Orijinal platformları buydu.
Oley! Bravo. Bir bölümün daha sonuna geldiğimizi
<laughs>
Teşekkür ederim.
resmidir.
Tebrikleri var.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Bye bye.